Merhaba arkadaşlar. Şimdi aracımızın akünün yanında bulunan sigorta, ana sigorta tablasından bahsedeceğim. Şimdi bu gördüğünüz sigorta, burada bir, iki, üç, dört, beş adet sigorta var. Hepsinin görevi başka, yani başka cihazları çalıştırıyor. Ee, ana sigorta, ana besleme devresi bu. Buradan e, şu gördüğünüz sigorta kesildi. Tabi bu, bunu biz nasıl anlayacağız bilemiyoruz işte. Arızalar oluyor arabada. Benim araçta e, şey arızası olmuştu. Klimanın lambası sürekli yanıyordu. E, bunu tabi çözemedik. E, gerçi tamirciye götürmedim klimayı kurcalamasınlar diye. Hemen söküp klima değişmeye çalışıyorlar. Dedim kendim arızayı bulayım. beş altı aydır böyleydi. En son yakın günlerde e, Geely kullanıcılarının Facebook sayfasında arızadan bahsettim. Arkadaşlardan bir tanesi sigortaları önerdi. Gerçekten de bu sigorta şurada kesilmiş vaziyetteydi. Bunu lehimledim ama lehimledikten sonra da piyasadan yenilerini aldım. Şimdi yenisini yerine takacağım. Bunun şeysi otuz, otuz amper orijinal sigortasının gücü. Bulamadım otuz amper. kırk amperini aldım. Elektrikçi problem olmaz dedi ama şeyi bulana kadar bunu takacağım yine. Ee, daha sonra bulduğumuzda otuz amperle değişeceğim. Ya da burada diğer şeyleri var. otuz amper, kırk amper olan var. elli amper olan var. Buradaki sigorta yuvalarında. Hatta bir tanesi yüz on amper. Onun için bunları yedek olarak da daha sonradan saklamayı düşünüyorum. Gerekirse idare için bir yerden bir yere kadar gitmeye yardımcı olacaktır. Şu anda bunu yerine taktım. Bunu test ettim ben. Arızamız oydu. Yani arızamız olmasa bile sigorta kesikti. Nihayetinde onu değişmemiz gerekiyordu. Değiştik. Ama arızamızı da gidermiş olduk.
Şimdi daha önceden şu kesildiğinde aracım stop etti yolda. Giderken kesilmişti. Tabi bunu biz anlayamadık. Ee, çekiciyle tamirciye götürdüm. O zamanlar servis vardı. Bu e, on bir yıldır bende bu araç. Servise götürdüm. Servis açtı. Burayı açmıştı. Orada öğrendim burayı ben. E, açtı, baktı onlar da sağlam dedi. O arada demek teması sağlandı. Araç çalıştı. Olabilir dedi bazen böyle temassızlıklar falan filan. Ama tekrar aldım arabayı. Giderken yolda tekrar kaldı. Demek titreşimden o kesilen kısımda birbirinden ayrılıyordu. Yolda kaldık. Bu sefer işte ben kendi imkanlarımdan onu lehimledim. Aşağı yukarı yedi sekiz yıldır öyle devam ediyordu. Bu böyle olunca şimdi bulduk. Bulduk da yani çok aramaya da gerek yok. Bu var olan bir parça. Biz hani internette deniyor ya işte şunun parçası var mı, bu var mı diye. Biz de yanılıyoruz. Bu dünya global, her şey var. Mecbur değil gelenin olması. Nihayetinde bu sigorta üretilmiş. Sadece Çinlilere ait bir şey değil. E, bu dünyaya ürün satıyorlar. Bunları da satıyorlar. Hatta dünyadan ürün alıyorlar. Yani bu Çinli tek başına bir dünya değil. Bu gelenin bütün parçaları aşağı yukarı dünyada ünlü markalarda kullanılan parçalar nihayetinde. O markaları kullanıyorlar. Hatta onlara Çinliler üretiyor. Onun için parça aramanın çok mantığı yok. Her yerde bulunan parçalar. Özellikle bu tür şeyler. Var olan ürünler. Çok sıkıntı. Sıkıntıyı aslında kendimiz yaratıyoruz. Var mıdır yok mudur diye birilerine soruyoruz. Oysa ki satıcılar var. Satıcılar da biraz esnek davranmıyor tabi. Niye hemen soruyorlar ne arabası? Çin arabayı yok diyorlar. Halbuki Ford'da da aynısını kullanmış adam, işte Mercedes'te de var. Ee, diğer arabalarda onu kullanmış. Şu anda bunu aldığımda ben arabayı söylemedim. Hemen sordular. Yani sigortadır bu. Zaten tek ürün var ellerinde. Ona rağmen yine marka soruyorlar. Herhalde markayı soruyorlar. Mercedes dersen yüz lira isteyecek sigortaya. İşte Murat yüz yirmi dört dersen bedava verecek belki de. Onu bilemiyoruz. Onun için soruyorlar. Muhtemelen öyle, aklımdan öyle geçiyor. Tabi birçoğunu tenzih ederim. Onlar yardımcı olan arkadaşlarımız da var tabi.
Evet, şu anda bu bitmiş vaziyette. Kapakları var, kapatıyorsun. Burada görüntüsünde çok şey olarak görünüyor. Bir cihazmış gibi. E, ellemeye korkuyor arkadaşlar. Tabi kutup başını çıkardıktan sonra bunlarda bir sorun olacağını zannetmiyorum. Rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Ama çok elim yatkın değil e, derseniz tamircilerimiz bunları, elektrikçiler rahatlıkla yapıp verirler. Evet, umarım yardımcı olmuşuzdur. Evet. Ustalar parça artırır derler ya, işte biz de artırdık bir tane parça, onu son anda fark ettim. Onu hemen yerine koyalım. Hangisiydi? Yok. Bu cihazda değil. Buradakiler yerinde. Evet. Bunlar yerinde. Bu demek ki bu şu buranın. Evet. Artıramamışız. Umarım kayıtta güzel çıkmıştır. Aracın elektrikleri komple kesilirse de burada öncelikle bu sigortaları kontrol etmek lazım. Çünkü ana çıkış sigortamız burası. Evet. Evet, unutmayın mutlaka bu işlemleri yaparken kutup başını sökün. Dikkatlice yerine takın. Araça zarar vermesin. Eksi kutbunun çalışırken arabanın şasisine değmesinde bir sakınca yok ama o artı kutbunu çalışırken mutlaka şaseye değmesin, değmemesine dikkat edin. Evet. Videoyu kapatamadım. Çalışıyorum diye. Herkese kolay gelsin.